Ne oldu abi? Ne oldu bakayım? Ya bu niye çalıştı ya? Ya bu şey niye çalıştı ya? Bik bik yaptı ya. He? Bik bik yaptı. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, artık iş zamanı geldi. Yeni bir vlogda ne yapacak bu kuş? Bu kişi mi yapıyoruz? Yeni bir vloga. Hep söyleyemedim. Günaydınlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Yeni bir vloga hazır mıyız? Hazır mıyız? Bak. Hazır mıyız değil miyiz? Onu söyleyeceksin. He? Hadi. Sabahın körü. Sabah altı buçuk. Kalktım ve beş zaman. He. Söyle. Çok şey anlatıyor da hiçbir şey anlatmıyor. <laughs> Başlayalım.
Hmm. Ne oldu? Babayı işten çağırıyorlar. Neyse hadi gidelim.
Ne o şapkanı kafana tak.
Hatun ters mi taktın?
Bilmiyorum ki.
Yok.
Yazısı bak burada ama.
Neyse ters düz. Telefonum.
Telefonun cebinde.
Ha cebimde mi çalıyor ya?
Evet.
<laughs> Telefon cebimde çalıyormuş. Neyse.
Bunları giderken yersin. Kahveni alırsın. Kahvenle birlikte yiyip gidersin. Al.
Hadi bir daha.
Bay bay.
<laughs> Hadi görüşürüz Hatun.
Hadi görüşürüz.
Dua et.
Dualarım seninle. Allah'a emanet ol.
Sağ ol. Evet, yolculuk başlıyor. Ah. Yemek. Ee, bu küçük kameraların çantası. Saçları kestiğim ayna. Fotoğraf makinem çantası. Bilgisayarım. Ayaklığım. Kıyafetlerim. Yemekler, yemekler. Ve arabaya aldığım kağıt tabaklar. Gitmeye hazır mıyız? Hazırız. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Öncelikle araçta benzin yok. Onu alalım. <laughs> Aa. <laughs> İşin en kötü tarafı neresi? İşin en kötü tarafı arkadaşlar, bence burası.
Evet, benzinimizi alalım. Bu arada e, benzin alacağım. Benzin fiyatını da söylemiş olayım. Hazır güncel fiyatı iki kırk dokuz, iki buçuk dolar. E, arkadaşlar üç buçuk litresi, üç nokta yedi litresi. Normalde bir galon iki buçuk dolar ise bir galonda ne oluyor? üç nokta yedi idi galiba. üç buçuk diyebiliriz. Ona göre hesabınızı yapın. Ee, yetmiş seksen sent mi oluyor? Yani litresi seksen sent ya da yetmiş sent. Bu arada zip kodunu girdim. Zip kodu dediğimizde posta kodu. Posta kodunu giriyor. Kredi kartı da alırken. Bakalım ne kadar tutacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on dört galon almışım ve kırk dört dolar tutmuş. Ha, tabii ki bu normal e, iki kırk dokuzluktan değil. Şurada yazıyor üç on dokuz. üç yirmilikten almışım. Arabanın daha yakıt olsun diye. Evet, yakıtımızı da aldık. Artık gidebiliriz. Bu arada olayı anlamayanlar için bir daha söyleyeyim. Normalde üç yirmiye aldım ben yakıtı. O da hani o doksan sekiz oktan, doksan üç oktan, bilmem hani böyle değişik oktanlar oluyor ya. Ee, biraz oktanını yükseğinden kullanıyorum bu araç için. O yüzden biraz fazla para verdim ben. Ee, yani ne oldu? Ee, litresi herhalde doksan sente mi geldi? Öyle bir şeye geldi. Ya, o da bir bilgi olsun size. Neyse, şu anda e, sabah sabah daha yeni çıktık. Gerçi sabah yediye yaklaşmak üzere. altı kırk beş civarları saat.
Aa, altıda kalktık. Ardından çıktık, yolumuza gidiyoruz. Haftaya bir başlangıç olacak ama haftaya Cuma'dan bir başlangıç yapıyoruz. Cuma hayırlı gündür. İnşallah bizim için de bir hayırlısı olur. Aa, sabah sabah odun gibiyim ya. Bir an önce gidip bir kahve almam <laughs> lazım. Kahve almadan, uyanmadan bu işler başlamıyor. Başlamıyor. Bu arada bir şey, e, şunu da sıkıştırayım araya. Hakikaten e, yani değişik videolar yaptık arada. İşte tanıtımlar vesaire. Çok fazla muhabbet etmedim. E, ben bu muhabbet işini sevmişim. Hani niye bu işi <laughs> yap- yapıyorsun diye soranlar olduğu zaman aslında şu ana kadar böyle bir cevap vermiyordum ama galiba biraz muhabbet etmek için böyle bir şey yapıyorum. Güzel geldi bana. Ee, değişik bir uğraş. Hani tabii yanımda biri yok ama yanımda biri varmış gibicesine muhabbet ediyorum. O, birine bir şey anlatırcasına sohbet ediyoruz. E, o şekilde yollar daha güzel gidiyor. Yani bu dikkatimi çekti. Ee, galiba biraz bencillikten yapıyorum diyebilirim. Kendi kendime. Bakın benim dostum var. Yalnız e, karşı tarafta bakıyorsun yirmi bin dost. <laughs> Güzel bir şey. Tabii hepsi dost değil ya. Bari de dislike'çılarımız var. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Nazar boncuklarımız. Evet arkadaşlar, kahvesiz olmaz dedik. Ve kahvemizi almaya geldik.
Good morning, how may I help you?
Hi, let me get one medium coffee, cream and sugar, please.
Yes.
Can you make it uh, large coffee? Large.
Yeah, large hot coffee, cream and sugar, yes.
Yep, that's all.
Okay, two twenty-two.
All right, thank you.
You're welcome.
Ah, her girişine niyeyse geliyorum, orta boy istiyorum. Sonra bir anda diyorum ki bu beni <laughs> uyandırmaz, bana büyük ver. <laughs> Hello, good morning. Thank you. Evet, çıktık yola gidiyoruz. Kahvemizi de aldık. Arabamızın benzinini de aldık. Arabayı doyurduk. Kendimizi de doyuracağız. Aa, sonra şirkete. Şirkette malzeme değiş tokuşu. Büyük arabayı alacağız ve yola devam edeceğiz. Neyse, az sonra yol üzerinde biraz sohbet etmek üzere. Görüşmek üzere.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Başlıyoruz. Bu arada soğuk bir araba sesi duyabilirsiniz. Hayda. Hayda yapma ya.
Evet arkadaşlar. Az önce akülerin bittiği bittiği için <laughs> Mitch'le beraber yavaş lan. Slow amına slow. Slow means slow. Akülerim bitti arkadaşlar. Şu anda akü götürüyoruz arabaya, akü takacağız. Biz Mitch. Aslında bu tamirci falan filan değildir ama alignment yapıyor arabalara. Ah. Ait. Neyse. Aküler bittiği için arkadaşlar aküleri değiştireceğiz şimdi.
That's what I'm talking about. Thank you guys. Evet, arabayı çalıştırdık. Şimdi hemen iki dakikada malzemelerimizi yerleştirelim ve buralardan gidelim.
Evet arkadaşlar, çıktık yola devam ediyoruz şu anda.
Evet arkadaşlar, çıktık yola, devam ediyoruz şu anda. Tırımızı aldık.
Tırımızı aldık.
E, malzemelerimizi yükledik.
Malzemelerimizi yükledik.
E, gördüğünüz gibi tırın aküsü bitti. Bitti derken arkadaşlar e, tırın aküsü ilk kez değişti. Yaklaşık e, yüz yetmiş bin mile'a geldi araç. E, daha önce aslında değiştirmek istemiştim. Zaman olmamıştı. Söylemiştim. Onlar yapmadı. Sonrasında onlar dediler gel. Benim zamanım olmadı e, vesaire. En son giderken yine söyledik. E, onlar unutmuşlar. Neyse, sabah geldim. Çalıştırdık tırı ve çalışmadı. Aküleri e, değiştirdik. Şimdi yola çıktım. Tekrardan yoldayız. Ve Allah'ın izniyle Yükümü almaya gidiyorum. Yükü aldıktan sonra tekrardan yola devam edeceğiz arkadaşlar. Kısa yol hakkında bilgi vereyim. Ee, sonra da zaten kapatacağım. Hani yeterince de çok da böyle büyük bir uzun bir video da olmasın. Ama ara ara zaten e, yine görüntüler alacağım. Ee, daha sonraki video için. O zaman daha sonraki videolarda da yine e, artık yol muhabbetleri, yolda neyle karşılaştık vesaire onlarla alakalı konuşmalara devam edeceğiz. Neyse, e, kısa bir tatil yaptım ama e, diğer tatillerime göre biraz uzun oldu. E, çünkü genelde normalde gelir bir gün iki gün kalır giderdim. Bu sefer e, pazartesi öğleden sonra geldim ve cumaya kadar, bugün cuma, cumaya kadar e, evdeydim. Sabah işte yola çıktık. E, işte şirkete geldim. Aracı değiştirdim derken akümüz gitti, aküyü değiştirdik. Aküyü değiştirdikten sonra e, bir gün öncesinde dün akşam bana bilgiyi göndermişlerdi. Nereden yük alacağım belliydi. New York'tan alacağım arkadaşlar. Şu an New York'a gidiyorum. E, fakat insanların bilmediği bir şey var. Onu da burada hemen söyleyeyim. Daha sonra onlarla alakalı videolar yapacağım ben yine ama şimdiden de ufak bir bilgi olsun. Şimdi New York dendiği zaman hani o filmlerde gösterilen böyle büyük bir New York e, binalar binalar falan filan gösterilir sürekli. Aslında orası, orası arkadaşlar Manhattan'dır. Yani New York'un e, merkezidir. Manhattan, e, işte Bronx, Brooklyn o bölgelerdir e, daha çok. O filmlerde görülen ama normalde New York çok büyük bir yerdir. Haritaya baktığınız zaman görürsünüz New York'un yukarısı, kuzey tarafı vardır. Oraya da mesela Upstate derler. Upstate New York, yani New York'un üst tarafları. Şu anda gittiğim yerde o, orada bir yer. New York'un yani o Manhattan'a gitmiyorum da New York'un üst tarafında başka bir yere gidiyorum. Oradan yükü alacağım. Laredo, Texas'a götüreceğim. Laredo arkadaşlar Amerika'nın en aşağısı, en güneyinde bulunan yerdir. Texas'ın ta dibinde en aşağısında olan yerdir. Bir de gerçi McKinney var da ikisi de aynı yerdeler. Bu Meksika sınırında bir yerde. Tahminim bu alacağımız yük e, o Texas'a bir yere gidecek. Çünkü genelde Laredo'ya giden yükler oradan e, şeye dönerler. Meksika'ya giderler. O, biz de mesela Laredo'ya ya da McKinney'e gittiğimiz zaman Meksika'dan gelen yükleri alır, e, Amerika içerisine taşırız. Yani böyle bir e, orası bir toplanma alanı ya da dağıtım alanı gibi düşünülebilir. Aynı da e, Nogales'e gidip Nogales'ten aldığım yük gibi. Yaz geldiği zaman durum biraz daha farklı oluyor. Kaliforniya'dan e, Kaliforniya'nın yükünü alıyoruz. Yani Kaliforniya'da yetişen, e, oranın tarlalarında yetişen yükleri alıyoruz genelde. Ha çok nadir olmak üzere de yine e, Meksika'dan da aldığımız yükler oluyor. Ama çoğu zaman Kaliforniya'nın yükü oluyor. Yani yazları Kaliforniya'ya gitme nedenimiz Kaliforniya'nın e, mahsul zamanı geldiğinden dolayı oradan gidip yükü, oranın yükünü alıyoruz. Kışın da Meksika'dan gelen yükleri alıyoruz. Yani böyle, böyle de bir bilgi vermiş olayım. Onun dışında arkadaşlar E, aslında bu duyuruyu daha önce yapacaktım ama e, biraz geç kaldık galiba. Neyse, çok da önemi yok zaten. E, aslında bunu yapmayacaktım da, niyetim de böyle değil. elli binde niyetim benim şöyle bir şey vardı. elli bine geldiğimiz zaman ben e, hediye verecektim. Yani çam, sıkı, çam sakızı çoban armağanı tarzında bir hediye verecektim takipçilerden bir kura yapıp. Şimdi e, şöyle bir şey oldu. Ben daha önce bu on bine çıktığım zaman bir arkadaşa söz verdim. Ona verdiğim sözden dolayı yirmi binde ben şimdi yine çam sakızı çoban armağanı e, bir hediye vereceğim arkadaşlar. E, tabii ne vereceğimi şu anda kafamda kararlaştırdım. Şu anda onu söylemeyeyim ama e, bu beş kişiye kesin on kişi olmak üzere bir düşünce var. on kişinin bu beş kişisi de farklı bir yöntemle olabilir. Tabii daha yöntemini belirlemiş değilim. Nasıl bir şey olacak o da belli değil. Ya da çekiliş de nasıl olacak o da belli değil. beş kişiye çekilişle, beş kişiye de bir değişik bir sistem uygulama bir düşüncem var. Net olarak belli değil. on kişiye yani görünürde, şu anda görünürde e, hediye vereceğim arkadaşlar. Küçük çam sakızı çoban armağanı, öyle gözünüze sakın büyütülmesin. Aa, hediye verecek de büyük bir şey vermeyeceğiz. E, öyle bir kafamda bir düşünce var. Bir çekiliş var. E, onu da şu anda belirteyim ki e, yaklaşık tam değil ama on dokuz bin e, takipçiye ulaştık. E, yirmi binde yapacağım bunu. Tabii yirmi bini belki geçtikten sonra olacak. Yani şimdiden haber vereyim de yirmi bini geçtikten sonra bu çekilişi yapacağım. Çekilişi nasıl yapacağımla alakalı da şu anda herhangi bir fikrim yok. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum açıkçası. Bakacağız. E, zaman ilerledikçe e, fikir çıkar karşımıza. Yani e, beş kişiye kesinlikle e, çekiliş içerisinde vereceğim. beş kişiye de aynı hediyeden farklı bir sistemle vermeyi planlıyorum. Ama tabii net olmadığı için şu an net de bir şey söylemek istemiyorum ama yirmi binde e, bir hediyemiz olacak arkadaşlar. Onu da buradan belirtmiş olayım ki merak eden arkadaşlar vardı. Bazen soruyorlardı ya on binde böyle bir şey yapmadın, yirmi binde yapacak mısın? Aslında niyetim dediğim gibi benim kafamda olan düşünce elli bindeydi ama ben birine söz verdim. O sözümde durmak amaçlı yirmi binde de bunu yapacağım. Artık belki otuz binde de yaparız, kırk binde de yaparız, onu bilmiyorum ama yirmi binde bu olacak. Sonrasında elli binde de kesin olacak ama o arada da yine otuz kırk binde yapar mıyız, yapmaz mıyız? Bunu da bize zaman gösterecek arkadaşlar. Neyse, video anlaşılan bayağı bir uzadı. Ne alacağımı da açıkçası bilmiyorum ama yol e, üzerinde giderken zaten yeniden bir video yapacağız. Yaptığım zaman da arkadaşlar sizlere anlatacağım işte ne aldık, ne, ne götürdük, nereye gittik. E, bunlarla alakalı zaten biliyorsunuz sürekli bilgi ver, veriyorum. E, yol üzerinde de artık nelerle karşılaşırsak onları da videoya kaydederek e, bundan sonraki videoya e, yetiştirmeye çalışacağım sizlere. Fazla da bir şeyimiz kalmadı muhabbet olarak. <laughs> Muhabbet olarak artık e, köşeye geldim, sıkıştım ya. Aklıma da bir şey gelmeyince böyle saçmalamaya başlıyorum. Saçmalamaya başladığım zaman da aklıma gelen ilk fikir şu oluyor. Tamam Fatih, bu iş çok uzadı, kes videoyu. O yüzden ne yapıyoruz? Videoyu kesiyoruz arkadaşlar. Ee, videomu izlediğinizden dolayı hepinize e, çok çok teşekkür ediyorum.
Ee, beğendi. Bir de küçük bir şey yani, bunu sürekli söylüyorum, artık söylemekten de biraz sıkıldım ama arkadaşlar hakikaten gerçekten beğeniyorsanız videoları paylaşın. Paylaşın ki daha fazla kişiye ulaşsın videolarım. Yani sizden bana verebileceğiniz en büyük destek bu. Birçok arkadaş diyor nasıl destek verelim, işte şöyle yapayım böyle yapayım. Bana verebileceğiniz en büyük destek arkadaşlar videoları paylaşmaktır. Videoları paylaşırsanız bana büyük bir destek olmuş olursunuz. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videomu izlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, artık gelecek videolarda görüşmek üzere. Hayatınızda ne olursa olsun arkadaşlar, hayallerinizin peşinden koşmaya ne yapıyoruz? Devam ediyoruz arkadaşlar. Hayallerimiz bizi yaşatan, güç veren en büyük olgudur. Onların peşinden koşmaya devam ediyoruz. Kendimize iyi bakıyoruz. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Bye.